Arkadaşlar bugün dil delimiyle beraberiz ama bugünkü arkadaşlarımız bize ta Maltepe'den geliyor ve bu ikinci gelişleri. Meriç ve Tuna. Sen hangisiydin?
Meriç.
Meriç, sen Tuna'ydın değil mi? Evet. Böyle karışıklık oluyor canım, olsun o kadar da değil mi? İlk geldiklerinde ikisine de şey yapmıştık, septum yapmıştık, konç yapmıştık. Çıkart bakalım mı?
Çok arkadan olmasın, olur mu?
Tamam, beraber karar vereceğiz zaten. Ben şimdi şöyle kaldır bakalım mı? Ben yerlerini işaretleyeceğim. Şöyle bak bakalım mı?
İyi herhalde.
Bence ideal. Çocuklar çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum ben. Haberiniz olsun. Çünkü herkesin annesi babası 14 yaşında kalkıp böyle şeylere müsaade etmiyor. Tamam, bitti. Bu kadar. Korktuğun kadar acıdı mı?
Hı
Çıkart bir daha. Bakalım iyice. Hop, al içeri şimdi dilini. Hah, böyle dur, kıpırdama. Sadece topunu takacağım, tamam mı?
hı.
Saçların çok güzel olmuş bu arada.
Kendileri boyuyorlar, kendileri kesiyorlar.
Ciddi.
Tabii.
Tamamdır. Çıkart bakalım şimdi. Hop. Bence çok hoş. Bitti. Dur, şu ağızdaki bir boyayı alalım da.
Teşekkürler.
Bir de bak kızım buraya.
İçeri al, yok dudağım boyandı demin kalemi şey yaparken, boya yaparken dilinin değmesi şey yaptı,
Hı.
Ben de bir şey işaret yapayım
boya.
Teşekkürler.
bari. Babasıyla beraber şöyle.
Evet, babamız da burada arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Böyle babalar olduğumuz sürece
Ellerine sağlık. İbrahim Bey'in elleri sağ olsun, var olsun. Teşekkür ederiz. Aha.
aileler çocuklarını engel değil, her ne olursa olsun yanında olmaları göstermeleridir.
Destek olmak lazım onların mutluluğu için. Aha.
Aynen. Ya sonuçta baba buna müsaade etmese, eğer bu çocuk bunu kafaya koyduysa gizlice bile olsa gidip kendi bile delmiş olanlar vardır.
Evet.
Değil mi Meriç?
Teşekkür ederiz.
Evet.
Tak bakalım.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yeni işlemlere görüşmek üzere. Şimdi Pınar'a geçeceğiz. Hoşçakalın.